Merhaba, Profesör Doktor Tuğba Yavuzşen ismim. 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Tıbbi Onkoloji Bilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. 1-7 Nisan haftası ülkemizde 1956 yılından beri kanser haftası olarak belirlenmiştir. Bildiğiniz üzere kanser hücrelerin anormal ve kontrolsüz bir şekilde büyüyerek vücut dokularını tahrip ettiği hastalıklara verilen genel bir addır. Kanser haftasının amacı dünyada ve ülkemizde giderek artan oranlarda görülen kanser hastalığına karşı toplumu bilgilendirme, bilinçlendirme ve farkındalığı arttırmaktır. Kanser dünyada kardiyovasküler hastalıklardan sonra ikinci sıklıkta gelen toplumsal bir halk sağlığı sorunudur. İstatistik verilerine göre de 2022 yılında dünyada yeni tanı konulan 19 milyon kanser hastası bulunmakta ve bu tanı konulan olguların yaklaşık 9 milyonu bu hastalık nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Ülkemizde ise 250 bin yeni tanı konulan kanser hastası bulunmakta ve bu tanı konulanların da yarısı yine kanser hastalığı nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Bu rakamların da gelecekte hem dünyada hem ülkemizde giderek artış göstereceği beklenmektedir. Kanser dünyada en sık meme, akciğer ve bağırsak kanserleri dediğimiz kolorektal kanserler olarak tanı alırken ölüm nedeni olarak baktığımızda da akciğer, mide ve bağırsak kanserleri gelmektedir. Ülkemizde kadınlarda en sık meme, tiroid ve bağırsak kanserlerini, erkeklerde ise akciğer, mesane ve prostat kanserlerini daha sık görmekteyiz. Kansere bağlı ölümler dediğimizde de dünyada olduğu gibi ülkemizde de akciğer kanseri yine her iki cinsiyette de ilk sırada gelmektedir. Kanserin gelişimine bakacak olursak aslında %90'ı çevresel nedenler, %10'u sadece genetik faktörler etkilidir. Çevresel faktörler arasında yer alan tütün kullanımı, alkol tüketimi, radyasyon, fazla kilolu olma, obez olma yani az sebze ve meyve tüketmemiz, fiziksel olarak aktivitemizin azlığı, yine güneş ışınları ve enfeksiyonlar çevresel faktörler arasında yer almaktadır. Bu gibi risklerin engellenmesi yoluyla gelişmekte olan kanserlerin günümüzde %30 ve 50'ye varan oranlarda önlenebileceği bilinmektedir. Kanserden aslında birinci hedefimiz korunma olmalı. İkinci hedefimiz ise erken tanı önemli. Kanser hem korunulabilen hem erken tanı konulabilen hem de tedavi edilen bir hastalıktır. Ve bu nedenle sadece bu hafta için değil, yılın bütün zamanında her zaman kendimize değer verelim, zaman ayıralım ve geç kalmayalım. Son sözlerim olarak da erken tanıdan korkmayalım, geç kalmaktan korkalım.